Evet.
Efendim o zaman anonsla girelim aslında <laughs> röportaja da. <laughs>
Evet. Ömür Sabuncuoğlu'nun Anneme ve Kızıma adlı kitap lansmanındayız. Ömür Hanım'a şimdi duygularını soracağız. <laughs> e, tabii ki torpilli olduğum için bana kitap imzalıyor şu anda. Hep e, siz mi benimle röportaj yapacaksınız Ömür Hanım? Şimdi biz sizinle. Her şeyin bir tekrar <laughs> hesabının sorulacağı gün gelecektir.
Her şeyin bir ilki vardır. <laughs>
Ne diyorsunuz? <laughs> Evet bak karma. <laughs> Çok iyi ya. Evet, sizden duygularınızı alalım.
Ee, geldiğin için çok mutluyum, onu söyleyeyim.
<laughs> Tam duygum zaten buydu. Benim duymak istediğim duygu.
Şevval Hanım, sizin merak ettikleriniz yok mu? Aslında gazeteci olsaydınız neler sorardınız?
Evet ya, gazeteci
Soruyu ben
Hep Ö- hep Ömür Hanım soruyor.
olabilecek potansiyelim olsaydı gazeteci kesin olurdum ama o kadar çok konuşup ve anlatasım var ki <laughs> gazeteci, yani sormaya fırsat kalmadan anlatasım geliyor. Ee, o işleri Ömürcüğüm çok güzel yapıyor. İyi ki geldin. Gel.
İyi ki geldim.
Mesajlarını al.
Hemen geldi.
İyi ki gel. Bak otomatik olarak iyi ki <laughs> Hemen üstüme aldım. Işığımızı kapatma bu bir. Gel bize.
Evet.
Şöyle geçin. Tamam, güzel ışıklar alalım. Gel tatlım.
Efendim zaten ışık saçıyorsunuz.
Işığınız yetiyor.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Valla yani bin çarşı pazarın içinde, e, bin çarşı pazarın içinde bugün de e, onun Ömürcüğümü yalnız bırakmak istemedim. Çünkü o da beni yalnız bırakmadı. Biliyorsunuz e, Rakı Severiz e, albümünün plağı çıktı. E, o ayağının tozuyla Cannes'dan gelip koşa koşa gelip benim lansmanımda bana e, destek oldu. Beni yalnız bırakmadı. Ben de onu bu özel günde yalnız bırakmak istemedim. Yani bu anlamda hem bir teşekkür hem bir tebrik olsun, bir arada olsun istedim.
Evet.
Çok sevdiğim bir arkadaşım Ömür.
Hemen plağı da soralım aslında efendim. Çok da güzel gidiyor. Harika şarkılar var içerisinde. Tepkiler nedir?
Valla şöyle, zaten hemen anlaşılabilecek bir proje değildi.
Hı hı.
Geçen sene çıktı aslında, dijitalde yayınlanmaya başlamıştı. Fakat e, plağı çıkınca sanki yeni albüm gibi tekrar bana bir tebrikler gelmeye başladı. E, ama sanırım insanların kulakları yavaş yavaş alışmaya başladı. Çünkü şarkılar çok ikonik şarkılar. Hepsi bizim ezbere bildiğimiz, öyle söylemeye alışkın olduğumuz şarkılar olduğu için onları bir anda bambaşka bir formatta e, hemen bir alışkanlık haline getirmek o kadar kolay değil. Ben bunu biliyordum. Bu riski alarak bu deneyim sürecine ve keşif yolculuğuna çıktım. Ama e, yavaş da olsa insanlar ilgi duymaya başladılar. Şimdi ortalıkta çok birbirine benzer işler ve soundlar var. Ne olursa olsun böyle değişik bir şey duymak insanları böyle uyandıran böyle e, bir şey olabilir.
Hı hı.
Herkes beğenmek zorunda değil. Asla öyle bir iddiada değilim. Bu benim deneyim sürecimdi ve paylaşmak istediğim için plak haline dönüştürdüm. <laughs> Gördüğünüz gibi hiç susmadan konuşuyorum. <laughs> Dolayısıyla e, Şimdi bundan sonrası artık dinleyicinin. Bir de böyle dokunmak hala geçerli. Bence bu kitap da o açıdan çok kıymetli. P D F olarak bir okuyor olsak bile her şeyi artık bir yerlerde ve küçük küçük okuyor olsak bile şu kitabın kokusunu duymak bambaşka bir duygu. Ee, o yüzden e, biz Ömür'le ikimiz de romantik jenerasyonun devamıyız. O kitap çıkarıyor, ben e, plak basıyorum. otuz Haziran'da konserime bekliyorum yalnız bu arada. Harbiye Açık Hava'da. Ben bu sene otuzuncu yılımı kutluyorum.
Öyle söyleyince yaş çıkıyor Şevval Hanım, yapmayın.
Nice otuzlarınız olsun. Evet. <laughs>
Çıksın ya delikanlı gibi. Yani delikanlı gibi. Çıksın ya, baştan söylüyorum, delikanlı jargon olmasın. Çıksın ya. <laughs> Yani e, ilham verici olsun istiyorum gururla. Ben yaşını saklayan cinsten değilim. Tam tersi. E, insanın hayatı sevmesinin yollarından bir tanesi yaş, yaşını özgürce söyleyebilmesi. Çünkü hala hayatta olduğunun bir ispatı. Ben o yüzden yaş almak kelimesini kullanmam, bayağı yaşlanmak kelimesini kullanırım. Buradaki ince nüans şu, ihtiyarlamamak önemli.
Ama maşallahınız da var bu arada.
İhtiyarlamamak için neler yapılır o zaman efendim? Onu soralım aslında.
altı yüz yıl, altı yüz yıl yaşamak lazım. <laughs> Yani ihtiyarlamamak için bir kere e, insanı genç tutan şey merak, heves ve neşe. Yani neşenizi, yani hayattan çok büyük beklentileriniz olmazsa neşeniz daha hep yüksek olur. Enerjinizi de yüksek tutar. Ben şimdi kırk küsur yaşında İngilizce öğrendim, kırk beş yaşında İspanyolca konuşmaya başladım. Şimdi Yunanca'ya başlayacağım. Mesela hevesim hala var. Merakım var daha doğrusu.
Hı hı.
Hevesim hala var çünkü sürekli yeni bir şeyler yapma peşindeyim. Şimdi bütün bu otuz yılda yaptığım işte bütün albümlerin ve hikayelerin, birbirine bağlantılı hikayelerin ben de bir arada olduğu bir kitap yazmak ben de istiyorum. Ben de or- buradan onun da müjdesini vereyim. İsmi bile hazır. Hatta bunun önce konserini yapacak o, o, ya yapıyor olacağım otuz Haziran'da. E, otuzuncu yıl. Kuşlar uçar, Şevval şarkı söyler diye. Çünkü benim için
O.
Harika.
kuşların uçması kadar doğal ve organik bir şey şarkı söylemek. Bir çeşit konuşma biçimi. O yüzden e, inşallah biz böyle sürekli birbirimizin eventinde. <laughs> Ben eventinde, ben, o benim konser ve kitap.
İnşallah.
otuz yıl dediniz ama otuz yılın içerisinde bir de Taro var aslında. Taro'yu da sormak istiyoruz efendim.
Evet. Onun bir yirmi yedi yılı Tarolu.
Evet.
<laughs> Dur tabii konuya bak, daha kız kızcağızla konuşacağız.
<laughs>
Tamam, geliyor.
Taro'yu da sormak istiyoruz efendim. Ee, çok konuşuluyor artık. Özellikle çok da popüler son dönemlerde. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Oğlunuzun magazin sayfalarında, sosyal medyada, her yerde gördüğünüz zaman neler hissediyorsunuz bir anne olarak da?
Ve çok güzel de bir marjinal tarzı var.
Yani şimdi o e, çok sofistike bir bakış açısı olan bir çocuk.
Hı hı.
Stil sahibi ve daha küçücüklükten beri öyleydi. Yani hani hep onun o sanatçı ruhu giydiği